Karaman merkez ve ilçelerdeki hava durumu bilgisini aktaracağız. Az önce Konya Karaman yolundaki etkili olan dolu yağışından bahsetmiştik. Siz birbirinden değerli izleyicilerimize bu arada Beytullah Erkabaktepe'ye, Ömer Yıldırım'a, Mehmet Bey'e de selam ediyoruz. Instagram'dan katılanlardan da yayınımızı paylaşarak beğeni ve yorumla katkı sunmalarını istirham ediyoruz. Karaman merkez ve ilçelerde bugün ve yarın beklenen hava durumu bilgisini aktarıyoruz. Karaman'da yağmurlu bir gün bekliyor gerek Karaman merkezde gerek Karaman'ın ilçelerinde. Karaman merkezde bugün 19 derece olan sıcaklığın yarın 17 dereceye düşeceği tahmin ediliyor. Ayrancı ilçemize baktığımızda Ayrancı ilçemizde bugün 21 derece olan sıcaklığın yarın 18 dereceye düşeceği tahmin edilirken Ermenek ilçemizde yine yağış beklenirken Ermenek'te sıcaklıkların 17'den 18 dereceye çıkacağı tahmin ediliyor. Kazım Karabekir ilçesine bakıyoruz. Kazım Karabekir'de sıcaklıklar 20 dereceden 19 dereceye düşüyor. Sarıveliler ilçemize geçtiğimizde ise Sarıveliler ilçemizde 16 derece olan sıcaklık 17'ye, Başyayla ilçemizde de 17 derece olan sıcaklığın yine 17 derece olarak devam edeceği tahmin ediliyor. Yarın ve önümüzdeki hafta boyunca Karaman merkez ve ilçelerinde aralıklarla yağış bekleniyor. Bu aralıklarla yağış kimi zaman doluya dönebiliyor, kimi zaman daha da sertleşebiliyor. Bu bağlamda çiftçilerimizin ve vatandaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor. Konya Karaman arasında gerçekleşen dolu yağışından görüntüleri, hortumdan görüntüleri az önce canlı yayında sizlere aktarmıştık. Gün içerisinde, hafta içerisinde Karaman merkez ve ilçelerindeki hava durumu ve gelişmeleri yine ibralacom'da aktarmaya devam edeceğiz.